Evet, bugünkü konumuz da doğumdan sonra çift kalabilmek. Bazen e, çiftler geliyor, e, çocuk olduktan sonra bizim bütün özel hayatımız bitti, e, niye böyle oldu diyorlar. Şimdi burada tabii birkaç faktör var. Bir tanesi erkekle ilgili olan faktör. Bazı erkekler eşi doğum yaptıktan sonra hele hele bebeğini emziriyorsa artık ona karşı cinsel ilgi duyamaz oluyor ya da işte onun yanında o cinsel partneri olmaktan birazcık böyle bir imtina ediyor gibi oluyor. Bir kere bu arkadaşlar kesinlikle e, o erkeğin annesiyle e, ödipal dönemden itibaren e, yaşadıklarını bir süzgeçten geçirmesini, belki bir terapötik yardım almasını gerektiren bir konu. Çünkü bir kadın doğurduğu zaman illaki kendi anneniz yerine geçmiyor. O sizin çocuğunuzun annesi ve sizin cinsel partneriniz. Ne oluyordu orada zihniniz? Önceki çocukluktan kalma bir takım ezberlerle bütünleşiyor ve siz partnerinize karşı, size çocuk doğuran kadına karşı cinsel ilginizi kaybediyorsunuz veya onun yanında aynı ereksiyonu, heyecanı duyamıyorsunuz. Bunu bence bir terapötik ortamda ele almak lazım. Çünkü orada mutlaka bizim çözmemiz gereken anne ile olan ilişkide bir şey vardır, bir sıkıntı vardır. Sıkıntı demeyelim, bazen hani çok başarılı ilişkiler de böyle e, uzamış ödipal e, dönemlere veya böyle bir bilinçaltı sinsi e, bir takım e, olaylara sebep olabilir. Diğer neden e, kadınla ilgili olabiliyor. Kadın doğurduktan sonra eğer e, eşine karşı zaten bir takım anlatamadığı dertleri veya işte anlattığı zaman arz makamı olarak ona ilettiği halde çözülmeyen problemleri varsa, bebeği olunca zaten o bebeğiyle arasındaki muhteşem bağ nedeniyle artık eşinden uzaklaşıyor veya onun tarafından e, eskisi kadar e, yalnız hissetmediği için onun tarafından kuşatılmaya o kadar gereksinim duymuyor ve daha çok ilgisini, yoğunluğunu çocuğuna veriyor. Ama yine bir sır vereyim, aslında kalbi kırık olmayan ve e, bir şekilde partneriyle iletişim kurabilen, ona derdini anlatıp ondan çözüm bulabilen bir kadın doğumdan sonra hiçbir hormonunu kaybetmez, hiçbir e, eşine karşı cinsel ilgisini, çekim gücünü kaybetmez. Eğer çocuk nedeniyle kadın kaçıyorsa, bebeği bahane ediyorsa mutlaka eşiyle ilgili çözülmemiş bir takım dertleri vardır ve bu öfkelerini veya kırgınlıklarını bir şekilde kafasında biriktirmiştir.
Üçüncü sebep de çocukla ilgili olabiliyor. Çocuklar tabii ki anne babalarını olabildiğince yanlarında istiyorlar. Hele hele bir taraf daha çok ilgileniyorsa o ebeveyne tamamen yapışma ihtiyacı hissediyorlar. Ama aslında bu e, anne babanın birbiriyle olan etkileşimine, evdeki huzura bağlı. Eğer evde huzurunuz varsa, siz ebeveynler olarak birbirinizle iletişiminizde harikaysanız çocuğun da böyle bir bağımlılık ihtiyacı kalmaz. Gayet e, güzel bir şekilde, güvenli bir şekilde, güvenli aile ortamında uyku eğitimi alabilir, kendi odasında yalnız kalabilir belli bir dönemden sonra. Uykuya dalana kadar evet size ihtiyaç duyabilir ama daldıktan sonra o güven e, duygusu içinde gayet rahat kendi odasında kalabilir. O yüzden doğumdan sonra kimden kaynaklanıyorsa, ama çocuktan, ama kadından, ama erkekten, bu sorunu hemen e, anlamak lazım ve altındaki nedeni çözmek lazım. Ne oluyor da bu uzaklaşma oluyor diye. Bunun uzamasına izin vermemek lazım. Çünkü arkadaşlar tüm sinaptik bağlantılar, vücutta uyarılan tüm nöronlar kullanıldıkça sinaptik bağlantıları yeşerir. Kullanılmadıkça da bizim e, budanmış ağaca benzettiğimiz şekilde sinaptik bağlantılar körelir.